Teravih namazı. Teravih namazı yirmi rekatlık sünnet bir namazdır. Ramazan aylarında yatsıyla vitir namazı arasında kılınır. Hem cemaatle hem de ferdi olarak kılınabilir. Teravih namazının kılınışı. Teravih namazı Ramazan ayında kılınır. yirmi rekatlık bir namazdır. Teravih namazını ikişer rekat halinde kılmak sünnet olanıdır. İki rekat iki rekat kılınabildiği gibi dört rekatta bir selam verilmek şeklinde de kılınabilir. Yaygın olan da budur. Selam vermeden dört rekattan fazla kılmak mekruh olur. Teravih namazı ikindi ve yatsı namazlarının sünnetleri gibi kılınır. Teravih namazını cemaatle kılarken önce niyet edilir. Niyet ettim Allah rızası için teravih namazını kılmaya, uydum imama denir. Tekbir alınır, eller bağlanır. Sübhaneke okunur. Euzu besmele çekilir, Fatiha suresi okunur. Sonra bir sure daha okunur. Rükû ve secdeden sonra ikinci rekata kalkılır. İkinci rekatta besmele ile beraber Fatiha suresi ve bir sure daha okunur. Rükû ve secde yapılır.
Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim. Semi'allahu limen hamide. Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la. Allahu Ekber.
Secdeden sonra oturulur. Oturunca Ettehiyyatü duası ile birlikte salli ve barik duaları da okunur. Üçüncü rekat için ayağa kalkılır. Üçüncü rekatta Subhaneke okunur. Sonra Euzu Besmele ile birlikte Fatiha suresi ve bir sure daha okunur. Rükû ve secde yapılır. Secdeden sonra tekbir alınır ve dördüncü rekata kalkılır. Dördüncü rekatta Besmele okunur. Fatiha suresi ve bir sure daha okunur. Rükû ve secde yapılır. Secdeden sonra oturulur. Rekatlar tamamlanmış olduğundan Ettehiyyatü, Salli, Barik ve Rabbena duaları okunduktan sonra selam verilir.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Selamdan sonra Peygamber Efendimiz'e salavat okunur. Geri kalan bütün rekatlarda aynı okuyuşlar tekrarlanır. Cemaatle kılındığında Fatiha ve diğer sureyi imam okur, cemaat dinler. Cemaat okumaz. Bunun haricinde okunması gereken duaları herkes okur. Teravih namazı kılındıktan sonra yine imamla birlikte vitir namazı kılınır. Vitir namazı da kılındıktan sonra tesbihler okunur. Dua yapılır ve namaz tamamlanır.